Herkese merhabalar. Bu videoda sizlere e-fatura dönemsel işlemler hakkında bilgiler vereceğim. E-fatura dönemsel işlemler içerisinde kullanıcılar tarafından manuel olarak yapılan işlemlerin toplu olarak yapılması veya arka planda çalıştır özelliğini kullanarak belirli gün ve saatlere göre otomatik olarak çalışması sağlanabilir. Burada bizim e-fatura dönemsel işlemleri altında birçok fonksiyonumuz bulunuyor. E-fatura kayıtlarının havuza gönderilmesi gibi, gelen e-faturaların alınması, tüm e-faturaların gönderilmesi gibi, e-fatura carilerinin alınması, toplu P D F oluşturulması, yanıtların alınması, gönderilen yanıtların sistem yanıtlarının alınması gibi birçok dönemsel fonksiyonumuz bulunuyor. Bugün Dynamics üç yüz altmış beş üzerinde bu işlemleri nasıl yapıyoruz birlikte göreceğiz ve ne amaçla kullanıyoruz, bunlar hakkında da bilgiler vermiş olacağım. Şimdi Dynamics üç yüz altmış beş üzerinde bu fonksiyonlarımızı inceleyebiliriz. Dynamics üç yüz altmış beş üzerinde e-fatura dönemsel işlemlerine T R dönüşümünün altındaki dönemsel ve e-fatura kısmından erişebilirsiniz. Burada birçok fonksiyonumuz bulunuyor. Bu fonksiyonları tek tek inceleyeceğiz. Ne amaçla kullanıyoruz ve nasıl kullanıyoruz? Bunlar hakkında bilgiler vermiş olacağım. İlk olarak e-faturaları havuza gönder dönemsel işlemini inceleyelim. Butonu tıkladığımız zaman karşımıza gelen ekranda işlem tipi parametresini seçiyoruz ve bu parametreye göre deftere nakledilmiş müşteri, satıcı, proje veya perakende faturalarınızı e-fatura havuzuna toplu olarak gönderme işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada e-fatura havuzunda olmayan kayıtları toplu olarak e-fatura havuzuna gönderme işlemi gerçekleştirecektir. Ayrıca arka planda çalıştırın özelliğini kullanarak periyodik olarak da bu işlemleri otomatik olarak gerçekleştirebilirsiniz. Diğer fonksiyonumuz gelen faturaları al. Gelen faturaları al butonunu tıkladığınız zaman da karşınıza böyle bir ekran gelecektir. Burada arka planda çalıştır özelliğini kullanarak yine günün belli saatlerinde gelen e-fatura kayıtlarınızı Dynamics üç yüz altmış beş üzerine alabilirsiniz. Burada butonu tıkladığınızda karşınıza gelen ekranda tamamı tıkladığınızda entegratöre bağlanacak. Buradaki Dynamics üç yüz altmış beşte olmayan faturaları gelen havuzuna getirecek. Diğer bir fonksiyonumuz ise tüm e-faturaları gönder. Bu butonda tıkladığınız zaman karşınıza yine parametrelerimizin bulunduğu ekranımız geliyor. İlgili parametreleri seçerek e-fatura havuzundaki kayıtları toplu olarak entegratöre, oradan da G İ B'e gönderim işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. Arka planda çalıştır özelliğini yine kullanabilir ve periyodik olarak da bu işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hem arka planda çalıştır özelliğini hem de toplu olarak gönderme işlemlerini ihtiyacınıza göre planlayabilirsiniz. Diğer bir fonksiyonumuz giden tüm cevapların sistem yanıtlarını al. Burada da gelen faturalara vermiş olduğunuz yanıtların sistem tarafında herhangi bir sorun olup olmadığını ve statülerini güncellemek amacıyla kullanmış olduğumuz bir butonumuz. Örneğin bir tedarikçinizden fatura geldi ve buna red yanıtı vermek istiyorsunuz. Red yanıtının karşıya iletilme durumuna kadar bütün süreçlerine bağlı sistem yanıtlarını toplu olarak güncelleyebilirsiniz. Yine arka planda çalıştır özelliğini kullanarak da periyodik olarak gerçekleştirebilirsiniz.
Bir diğer fonksiyonumuz giden tüm faturaların sistem yanıtını al. Bu fonksiyonumuzda giden tüm faturaların sistem yanıtlarını toplu olarak almak amacıyla kullanmış olduğumuz bir fonksiyonumuz. Burada e-fatura havuzu giden üzerinde de giden faturanın sistem yanıtını al butonu bulunuyor. O buton aracılığıyla kayıt bazında güncelleme yapabilirsiniz. Buradan da toplu olarak yapabilirsiniz. Yine arka planda çalıştır özelliğini burada da kullanabilirsiniz. Diğer bir periyodik işlemimiz tüm e-faturaların cevaplarını al. Bu periyodik işlemde göndermiş olduğumuz ticari faturalara müşteriler tarafından verilmiş olan cevapların alınmasını sağlayan fonksiyonunu içeriyor. Bir sonraki periyodik işlemimiz ise fatura durumunu güncelle. Butonu tıkladığımız zaman karşımıza gelen ekranda yine periyodik olarak çalıştırabiliriz veya tamam tıkladığımız zaman da tüm e-fatura kayıtlarının fatura durumlarını güncelleyecektir. Bir sonrakine baktığımız zaman e-fatura carilerini al. E-fatura carilerini al dönemsel işlemi sorguların altındaki G İ B kullanıcı listesini almak ve güncellemek için kullanmış olduğumuz bir dönemsel işlemimiz. Burada tamam tıkladığınız zaman entegratöre bağlanacak ve G İ B kullanıcı listesini alacaktır. Entegratöre göre süre değişeceği için arka planda çalıştır özelliğini kullanmanızı öneririm. Burada tamam tıkladığınız veya arka planda çalıştır yaptığımız zaman, yani çalıştığı zaman sorguların altındaki e-fatura ve G İ B kullanıcı listesi sorgusunu dolduracaktır ve buna göre de e-fatura işlemleriniz gerçekleşecektir. Sonrakine baktığımız zaman e-fatura P D F oluştur. E-fatura giden ve gelen havuzu üzerinden P D F çıktılarınızı alabilirsiniz. Ancak toplu olarak almak isterseniz de dönemselin altındaki bu fonksiyonu kullanarak fatura numarası bazında veya toplu olarak P D F çıktılarınızı alabilirsiniz. Sonraki dönemsel işlemimize baktığımız zaman e-fatura X M L temizleme. Burada da daha önceki videolarda da bahsetmiştim. X M L tablolarında kayıt fazlalığından kaynaklı oluşabilecek performans sorununu önlemek için geçmişe dönük X M L kayıtlarını silebiliriz. Dynamics üç yüz altmış beşte silmemiz demek entegratörde sileceğimiz anlamına gelmeyecektir. Sadece silmiş olduğumuz X M L kayıtlarının P D F çıktılarını Dynamics üç yüz altmış beşten alamazsınız. Bunu da belirtmek isterim. Burada kaç gün ve daha öncesine ait X M L kayıtlarının silineceğini belirteceğiniz önceki günler tanımlamamız var ve gelen tarafında mı yoksa giden tarafında X M L kayıtlarının silinip silinmeyeceğini belirttiğimiz parametremiz bulunuyor. Yine arka planda çalıştır özelliğini kullanarak da periyodik olarak temizleme işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Diğer bir fonksiyonumuza baktığımız zaman e-fatura numaralarını güncelle. Bu fonksiyon ile e-fatura havuzunda fatura numarası güncellenecek durumdaki tüm fatura kayıtlarının fatura numaralarını Dynamics üç yüz altmış beşte güncellemek amacıyla kullanıyoruz. Bir diğer dönemsel işlemimize baktığımız zaman e-fatura arşiv cari verilerini güncelle. Burada da G İ B kullanıcı listesini güncellediniz. Ancak e-fatura cariler üzerinden tüm e-fatura süreçleri ilerleyeceği için e-fatura cariler listesinde de güncelleme yapmanız gerekiyor. Bunu iki türlü yapabilirsiniz. Bunlardan bir tanesi sorguların üzerindeki kullanıcıları güncelle, bir diğeri ise dönemselin altındaki E-fatura e-arşiv cari verilerini güncelle olacaktır. Bu dönemsel fonksiyonu çalıştırarak e-fatura carileri listesinde güncel halde olmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğerine baktığımız zaman gelen e-fatura toplu eşleştirme. Burada gelen e-fatura kaydı ile Dynamics üç yüz altmış beşte girilmiş olan fatura kayıtlarının toplu olarak eşleştirilmesi işlemi gerçekleştirilecek. Eğer ters kayıt varsa da ters kayıt ilişkilerini koparacaktır. Arka planda çalıştır özelliğini kullanabilir ve periyodik olarak güncellemesini sağlayabilirsiniz. E-fatura dönemsel işlemleri bu kadar ve e-fatura sürecini tamamlamış bulunmaktayız. Daha sonraki videolarda e-irsaliye ve ihracat süreçlerini ele alacağım. Hem e-fatura hem de e-dönüşüm ile ilgili genel olarak bilgi almak isterseniz yine iletişim kanallarından bizimle iletişime geçebilirsiniz.